Koronavirüs cezalarının iadesiyle ilgili başvuru formu resmi gazetede. Koronavirüs salgının yayılmasını önlemek amacıyla uygulanan idari yaptırımlar kapsamında tahsil edilen para cezalarının iadesiyle ilgili başvuru formu resmi gazetede yayımlandı. Salgının zirve yaptığı dönemlerde hastalığın yayılmasını engellemek amacıyla seksen bir ilde sıkı tedbirler alınırken, başta maske zorunluluğu ve sokağa çıkma yasakları uygulandı, yasaklara uyulmadığı takdirde ceza kesildi. Pandemi döneminde kesilen cezaların iadesi için Anayasa Mahkemesi'ne yapılan itiraz geçtiğimiz aylarda karara bağlandı. Koronavirüs salgının yayılmasını önlemek amacıyla uygulanan idari yaptırımlar kapsamında tahsil edilen para cezalarının iadesiyle ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Vergi Dairesi Müdürlüğü'ne verilecek başvuru formu resmi gazete ekinde yer aldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yayınlanan tebliğde, koronavirüs salgının ilk kez görüldüğü on bir Mart iki bin yirmi tarihinden dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihine kadar geçen dönemde tahsil edilen cezalardan vazgeçildiği bildirildi. Salgının yayılmasını önlemeye dönük idari yaptırımlar kapsamında, aykırı fiiller nedeniyle tahsil edilen cezalarla ilgili Anayasa Mahkemesi'nin beş Nisan iki bin yirmi üç tarihli kararı hatırlatıldı. Buna göre ödenen cezalar, tahsilatı yapan idari birime, otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar yapılacak başvurunun ardından, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca belirlenecek usul ve esaslara göre iade edilecek.